Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınıza geldim. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere böyle güzeller güzeli tülbentimi aldım ve iplerimi de aldım arkadaşlar. Şimdi çok güzel yepyeni bir model yapacağım. Farklı bir model. Belki de her yerde görmemişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde bir tülbentim var. Tülbentimin markası Yazmacı Soft. Şöyle güzel büyük gülleri var. Şöyle göstereyim. Desenine bayıldım arkadaşlar. Şöyle de 3 tane renk seçtim. Hemen başlayacağım. Bu modeli düz renklere de yapabilirsiniz. Ben böyle bir yeşil ip kullanacağım çimeni için arkadaşlar. Şöyle hemen tığ battısını da size göstereyim. Bu şekilde bir tığ battısı var. Bu arada bu modeli geçen hafta yapmıştım. Yanına başka bir model yapacağız şimdi. Hemen elime ipimi dolayarak başlıyorum. Bir tane tığıma ilmek aldım. Önce çimenini yapacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir tane tığ battımın altından bir sık iğnesi ile batarak başlıyorum. 3 tane zincir çektim. Başını bir aldım. Yandaki tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 4 tane zincir çektim. 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir doladım, yana battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim. Kapattım. Bir zincir çektim, yana battım. Tekrar böyle bir trabzan yapıyorum. Tekrar 4 tane zincir yapıyorum arkadaşlar. Şu an çimenini yapıyorum. Bir zincir çektim, bir doladım. Yana battım. Bu şekilde ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Yana batıyorum, başını bir alıp tekrar üçlü trabzan. Bakın bu şekilde çimenimizi yapıyoruz. Şimdi ben 1, 2, 3, 4, 5 tane ara yaptım bu kısımda. Şimdi burada arkadaşlar bir tane daha böyle bir çimen yapayım. 4 zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Bir zincir bir kez doladım. Yana battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi motifimi kuracağım taban kısmı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 9 tane zincir, 10 tane çekeyim. 10 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tersine döndüm. Bakın arada bir tane şöyle kirpik bırakıyorum. Hemen şu ara kısma batıp ipimi sabitliyorum. Bir zincir çekip ön yüzüne geri geldim. Burada zincirimin altından girip sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane buraya zincir yaptım. Tekrar batıyorum. Şimdi bu tarafa da 6 tane sık iğnesi yapacağım. 2, 3, şöyle sıkıştırıyoruz. 4, 5, 6. Hemen direkt başını bir kez dolayıp yandaki tığ battısına batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Üstüne 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar baştaki kısma geri döndük. Başını bir aldım, battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 4 adet zincirimi çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Başını bir aldım. Yana battım. Tekrar kirpikli trabzan yapacağım. Buraya üçlü bir şekilde. Yine 4 zincirimi çektim arkadaşlar. Aradan girdim, kapattım. Bakın şöyle çiçeğimin yani taban kısmını kurmak için buraya bu şekilde bir çimen altı yaptım. Şimdi tekrardan yine araya bir zincir, bir kez doladım. Yana battım. Bu şekilde yine araya 5 ya da 10 arasında çimen boşluğu bırakabilirsiniz. Ben ilk başta 5 tane bıraktım. O başlangıç olduğu için bu kısma belki biraz daha fazla bırakabilirim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 4 zincirimi çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yana battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane benim çimen aralığım oldu arkadaşlar. Tekrardan şimdi yine yapacağım. Bir zincir çektim, bir kez doladım, yana battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 4 zincir çektim. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane aram oldu. Bir tane zincir çektim. Şimdi tekrardan şu motifimi kurduğum taban kısmını yapacağım. Üstüne 10 tane zincir çekiyorum. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tersine döndüm. Bakın bir tane kirpik bırakıyorum boşta. Şu kısımdan batıp kapatıyorum. Bir tane zincirli ön yüzüne geldim. Buradaki zincirimin altından girdim. Buraya 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Bakın 6 tane sağına yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Şimdi 6 tane de soluna yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tekrar başını bir doluyorum. Tığ battısında bir sonrakine batıp yine çimen kısmımı yapmak üzere, kirpikli trabzan yapmak üzere işlemlerime devam ediyorum. Araya bir zincir, bir kez dola, yana bat. Üçlü trabzanını yap.
4 tane zincir çek. Aradan gir, kapat. Bir tane zincir çektim. Yani arkadaşlar sizler yazmanızın dört kenarını bu şekilde geçeceksiniz. Aralığı biraz daha fazla yapabilirsiniz. Ben bu kadarını uygun gördüm. Zaten modeli sadece anlatmak için bu kadar ara verdim. Şurada bir yanlışlık yaptım ama doğrusu bu arkadaşlar. 6 sağına sık iğne, 6 da soluna sık iğne. Ortada da 8 zincirlik bir yuva yapacağız. Şimdi burada bırakacağım ben. Hemen renkli ipimi alıyorum. Üstünü yapacağım arkadaşlar. Zaten bir oyayı da oya yapan üstüdür biliyorsunuz. Şimdi üstü çok güzel, çok şık oluyor. Bir tane şöyle ilmek alarak başlayalım biz. Hemen şurada modelimde arkadaşlar yuva kısmından şöyle en sağından şöyle inşallah batabilirsem en sağından bir sık iğnesiyle batarak başlıyorum. Tığım takıldı, çok özür dilerim. Bazen böyle aksilikler olur bilirsiniz. Şimdi bakın battım şöyle en sağından getiriyorum, batıyorum. Bakın şöyle arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bir tane zincir çektim, azıcık uzatıyorum. Tekrar altından battım, dibinde zincir çektim, uzattım. 2, 3. Bakın aynı işlemi yapıyorum. Fıstık yapar gibi. 4, 5, 6. Bakın 6 tane topladım bu şekilde. Şöyle sağa doğru sıkıştırıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. Tepede kapattım. Şimdi sıkı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimle aşağıya batacağım ve kapatacağım. Sıkıştırıyorum bunu sağa doğru. Evet. Tekrardan bir tane zincir çektim. Birazcık uzatıyorum. Dibine battım. Dibinde zincir çektim. 2, 3, 4. Pardon, iki taneden tekrar devam edeceğim. 3, 4, 5, 6. Bakın bu şekilde hepsini birlikte topluyorum. Tepede hemen toplar toplamaz zincirimi çektim. Üstüne 8 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen dibine şöyle bir sık iğnesi ile direkt batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıkıştırıyorum. Yine azıcık uzatıp dibinde yine 6 tane ilmek toplayacağım. 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini birlikte tek seferde kapatıyorum. Üstüne 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip üstüne 8 zincir çektim. Dibine batıp şöyle sıkıştırıp dibine batıyorum üst üste binmeden. Bir tane zincirle arkadaşlar şöyle kopardım. Şimdi böyle dağınık bir görüntü oluşuyor ama şimdi bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Hemen bir tane daha böyle küçük bir ilmek aldım. Şuralarda yaptığımız 8 zincirleri şöyle düzeltip üst noktalarından batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Dibine battım. Kapattım. Burada bir pirpir yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar dibine battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Dibine battım, kapattım. Bir tane zincirle bunu böyle kopartıyorum. Tekrardan ilmek aldım. Bu sefer ortadakine batıyorum arkadaşlar. Bakın 8 zincirin o tepe noktasından battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dibine battım. Kapattım. 3, 4, 5, 6 zincir. Kapattım. 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Kapattım. Bir tane zincirle kopartıyorum. Tabi buraları yakacağız birazdan. Onları da göstereceğim size. Tekrardan arkadaşlar bir tane ilmek alıyorum. Bakın şu 8 zincirin tepe kısmından batıyorum. 6 tane zincir çekiyorum. Dibine batıp kapatıyorum. 6 tane zincir. Dibine batıp kapatıyorum. 6 tane zincir. 3, 4, 5, 6. Kapattım. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi buradaki arkadaşlar ipleri yakacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir model oluyor. İsterseniz bunun tepesine farklı modeller de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Böyle basit çiçeklerden de yapabilirsiniz. Böyle bir model de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Şöyle bir model oldu. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur arkadaşlar. Şuraya isterseniz farklı bir modelde deneyebiliriz. Şöyle şu rengimi alayım. Size alternatif daha kolay bir şey de gösterebilirim. Şöyle yapayım. Bir tane ilmek aldım.
Şöyle direkt batıyorum, yuvadan giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını iki kez doladım, dibine battım. Bakın önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tepe noktasına 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 zincirle tekrar dibine batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 dola. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çık. 5 zincir çek, tepede aradan gir, kapat. Tekrar 4 zincir çek. Dibine bat ve kapat. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 kez dola, dibine bat. Bakın önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincirle yukarıya zincir yaptım. Bakın aradan girdim. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar dibine batıp kapatıyorum. Bir tane de zincir çektim arkadaşlar. Ben uğraşmak istemiyorum, basit bir şey istiyorum derseniz de bu tarz bir model yapabilirsiniz arkadaşlar. Alternatif olsun, aklınızda bulunsun. Elinizdeki yazmaları değerlendirebileceğiniz hoş, güzel bir model oldu. Şöyle de güzelce ütülediğiniz zaman hiçbir sıkıntı da yaşamazsınız inşallah. Umarım anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. Bir sonraki oya modelleri videoları için takipte kalmayı unutmayın. Geçen haftalarda da bu modeli yapmıştım. İsterseniz bu modelin de linkini aşağıya bırakabilirim arkadaşlar. İsteyen olursa yani istiyorum yazarsa ona linkini bırakırım. Bu da çok güzel bir model. Biz de yanına şöyle bir model yaptık. Bunlar da hoş oldu arkadaşlar. Ne dersiniz? Videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.